Soyulmasının çok zor olacağı düşünülebilir evde ama hiç zor değil.
Ha, dur ya daha.
Video izlediğinizde de göreceksiniz. Tırtıklı bıçakla kesmek e, daha bana rahat geliyor.
Eylül el salla.
O yüzden tırtıklı bıçak
Lan bu ne yapıyor?
Eylül el salla.
kullanıyorum ama normal bıçak kullanabilirsiniz.
Hayır canım bu değil ya.
Altta
Eylül. Eylül Hanım el sallayın.
Bu değil ya.
Eylül Hanım el sallar mısınız? Kameraya. Eylül ekmek çalıyor arkadaşlar.
Ekmek bitti.
Bıçak kırıldı.
Gerçekten.
Yarısını bırakayım.
Bak.
Aa!
Tanesini, tanesini bırakayım da.
Başka bıçak mı olacak? Bıçağımız kırıldı arkadaşlar.
Tamam.
Hanım ne çalıyorsun? Ne çaldın?
Ekmek. Polisler yakalayın beni. Aa yakaladılar.
Bu nasıl bir kesiş aşkım? Kabuğu mu kaldı üstünde?
Çıkacak o.
Hmm. Tahtayı da kırdın.
Hı
Tahta da kırıldı.
hı.
Annem anne babama yardım ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Bak yardım ediyorum.
Ekmek doğruyor Eylül Hanım da.
Ben de ekmek koyuyorum baba bak. Ekmek.